Nehir. Evet, sana ketçap dökelim, annemi kandırırım.
Evet. Evet.
Sonra anneme şaka yapacağız.
Tamam.
Hadi gel. Aç bacağını. Tamam.
Evet, döktük. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi annemi çağırıyorsun iyi düştü diye. Hadi önce şu ketçapı saklayayım da öyle çağıracağım.
Anne, anne, anne.
Anne, anne.
Ne oldu çocuklar, neden çağırıyorsunuz beni anneciğim?
Anne düştü, bacak kanadı.
Ne?
Evet.
Aa, inanmıyorum çocuklar, ne oldu Nehir'e?
Bilmiyorum, bacak kanadı.
Nehir ne oldu sana anneciğim, bacağın kanıyor.
Oradan düştü, bacak kanadı.
Çocuklar neden dikkat etmediniz?
Üstüne de geçti.
Anneciğim nasıl oldu bu böyle?
Bilmiyorum.
Çocuklar siz bakmadınız mı kardeşinize? Ben mutfakta yemek yapıyordum.
Biz tabletimizi izliyorduk.
Neden düştü?
O geldi bir anda hopladı düştü.
Aa anneciğim ne yapacağız? Ay çok kötü kanıyor. Bir doktor mu çağırsak da? Ama sen görmedin mi anneciğim? Hemen bir temizleyelim şu yarayı mikrop kapmadan. Ay inanmıyorum size çocuklar ya. Acıyor mu Nehir?
Acıyor.
Ay çok kötü düşmüşsün ama sen, çok kanamış bacağın. Hemen şunu şöyle bir dur. Acıyor mu? Ay anneciğim çok kötü kanıyor. Ay ben çok korktum. Şöyle bir sarsak mı acaba? Önce temizlesek mi yarayı?
Anne bak şuradan buraya kanlar.
Evet anneciğim çok kötü kanamış. Ay hep burasına da bulaşmış kanlar.
Anne çok yumuşak elinde.
Anneciğim çok kötü kanamış. Doktoru çağırsak mı acaba? Ne yapsak?
Hayır. Anne.
Bir çağıralım mı anneciğim doktoru?
Evet çağlarım.
Bu yarası mikrop kapmasın. Dur anneciğim dur, eline bulaştırma kanı. Temizlesek mi acaba bu yarayı önce bir?
Evet yıkadım, temizledim.
Temizleyelim.
Dur anneciğim bir temizleyelim ya. Ay çok kötü kanamış. İnanmıyorum çocuklar ya. Neden dikkat etmiyorsun?
Anne burada bir şey yarar yok ya.
Oğlum bu nasıl yara böyle? Bunun altında yara yok, kanın altında.
Anne bir şey diyeyim mi?
Hani anneciğim bu sadece kan, nasıl böyle oluyor? Dur anneciğim nerede hani yara yok?
Anne bir şey diyeyim mi?
Ne anneciğim?
Seni kandırdık. Bak ketçap teknesi.
Ne? Ay çocuklar ya, inanmıyorum size ya. Neden böyle yapıyorsunuz, beni kandırıyorsunuz? Çok korktum, ben de doktoru çağıracaktım. Aa şu yaramazlara bakın ya. Gitmiş ketçabı dökmüşler, bir de bacağı kanadı diye beni kandırıyorlar. Nehir Sare sen neden söylemiyorsun bana? Ben de bak sildim böyle.
Bir daha dökeceğim hocam.
Yok anneciğim dökülmez ama o. Ay ben de bacağın kanadı diye çok korktum. Neden böyle yapıyorsunuz siz?
Evet.
Şakacı çocuklar sizi, beni kandırmışlar ya. Şuna bakın ya. Ben de çok korktum. Gerçekten kanadı zannettim.
Nereden geliyor sizin aklınıza böyle yaramazlıklar ya?
Ben söyledim neyi.
Aa, ben de gerçekten kanadı zannettim. Çocuklar aşk olsun size.
Ne yapayım anne, canımız sıkıldı.
Çocuklar bakın bende ne var? 4 tane yılan jelibon. Hem de dev gibi yılan çocuklar. Oturun bakalım anneciğim, oturun. Oturun bakalım, ben size şimdi vereceğim. Anneciğim siz bundan yediniz mi daha önce?
Yemedik hiç. Yemedik.
Bunun içinde ne var biliyor musunuz?
Ne var?
Dev gibi bir yılan var. Al bakalım Eymen.
Bakayım.
Sen de bunu al anneciğim. Sen de bunu al Damla. Sen de bunu al.
Aa, bak bu benim.
Hadi bakalım bir açın. Açın bakalım anneciğim nasılmış, dev gibi bir yılan var içinde. Ay çocuklar çok korkunç galiba bu yılan. Hadi ben de çok merak ettim.
Ben de açtım.
Hadi bakalım bir gösterin bana nasılmış bu yılan jelibon. Çok merak ediyorum.
Kocaman.
Vay anneciğim bir göstersene. Bir bakabilir miyim? Vay bayağı büyükmüş. Bir bakayım anneciğim. Anneciğim bu 1 metre var herhalde. Aa bakayım.
Ha, kocaman.
Ay çok korkunç. Sen bunu bitirebilecek misin anneciğim hepsini yiyip? Hadi siz de açtınız mı çocuklar?
Aynı jelibon gibi kokuyor.
Anneciğim jelibon zaten ama dev yılan jelibon.
Her sığmadığı için bak böyle.
Hadi bakalım Damla da açsın.
Açtım ben.
Bakayım bir seninki nasılmış. Vay kocaman.
Anne sığmadığı için böyle yapmışlar değil mi?
Evet anneciğim. Aa, Nehir de açmış. Eymen sen de açtın mı?
Kocaman.
Hadi bir yan yana koyun bakalım hangisi daha uzunmuş. Yoksa hepsi de aynı mı? Getirin bakalım bir yan yana yılanları.
Hepsi aynı.
Dudu.
Hepsinin boyu da aynı. Ay anneciğim çok korkunç görünüyor.
Yiyeceğim anne.
Tadı nasıl acaba?
Aynı boyuta
Evet aynı ya.
Aynı boyuta getiremem.
Hadi bakalım bir yiyin anneciğim, tadı nasılmış. Bir bakın bakalım beğenecek misiniz?
Anne yılanda lezzet yok.
Ay anneciğim siz bunu bitirebilecek misiniz? Çok büyükmüş bu yılan, dev gibi.
Lezzet. İlk önce ben bunu yemeyeceğim.
Nasıl tadı, güzel mi?
Ben de yiyeceğim.
Hadi bir bakın ama tadına nasılmış. Güzel mi tadı?
Hı hı. Güzel.
Kuyruğu böyle alın.
Evet anneciğim kuyruk. Aa Nehir kuyruğunu yedi. Bakayım.
Ben ilk önce
Evet Nehir kuyruğunu yedi.
kuyruğundan başlıyorum.
Hadi bir bakalım nasılmış tadı.
Ben de kafasından.
Damla da kafasını yemiş yılanın. Ay inanmıyorum çocuklar, çok korkunç görünüyor.
Anne kafası.
Tadı çok güzel.
Nasıl tadı? Neyli? Güzel mi anneciğim?
Böyle bak şurası kola, burası elma.
Ha evet. Kolalı ve elmalı. Bir bakalım neliymiş, üstünde yazıyor mu bunun neli oldu?
Kolalı.
Bilmiyorum.
Yok anneciğim yazmıyor üstünde. Kobra diyor anneciğim, X kobra. Yani büyük kobra yılan demek. Gördün mü anneciğim, büyük kobra yılanmış.
Bu benim.
Ne?
Benim.
Hadi iyi bakalım bir. Hadi yiyin bakalım. Nasıl, lezzetli mi?
Lezzet.
Beğendiniz mi? Bir de ben bakayım mı tadına nasılmış? Ama anneciğim ben korkuyorum ya. Ay yesem mi ki acaba? Çok korkunç görünüyor. Yani gerçek yılana benziyor. Nehir kafasını da yemiş.
Elmasın.
Bir de ben bakayım dur nasılmış tadı.
Ben kafasını en son yiyeceğim. Ay ben kafasını en son yiyeceğim. İlk önce kuyruğundan başladım.
Tadı çok güzelmiş ama.
Ben bak ben ilk önce kuyruğundan başladım sonra kafası.
Lezzetli.
Tamam anneciğim. Eymen sen beğendin mi?
Ben bak yılanım çok küçüldü.
Evet artık küçülüyor gitgide. Hadi bakalım yiyin bitirin.
Ben kafasından başladım. Küçük mü?
Kafası. Ben kafasından başlamadım.
Evet küçülmemiş daha ama daha hala büyük.
Kafasını en son yiyeceğim.
Önce yemeniz bitirmeniz lazım onu.
Kafası.
Damla sen de mi kafasını yedin? Bir de kuyruğundan ısır bakalım.
Kafası daha güzel. Hem de kafası kolalı.
Vay.
Kafası kolalı.
Evet kolalı kafası bayağı kolalı.
Bak ben de kuyruğundan ısırıyorum.
Tamam anneciğim hadi ye. Nasıl çocuklar, beğendiniz mi?
Galiba ben gidiyorum. Hı hı.